Alperen topu çeldi. İlk hücum Beşiktaş Icrypex'in olacak. Markel Johnson. Alperen çıktı, topu aldı şimdi içeriye. İyi bir pas indirdi ama
Tabii fırçaladı. Geri dönüşleri iyi olabilir yüksek ihtimalle mola sonrası.
Şehmus içeri girdi. Alperen'in asisti, Alperen'in smacı geliyor.
Tabii çok rahatlar. Onun da vermiş olduğu özgüven.
Karşılık geliyor James Blackman. Markel Johnson topu getirdi. James Blackman. Blackman'dan bir üçlük daha geliyor. Markel Johnson içeri yüklendi. Alperen'e pası.
Çok yüksek.
Alperen Şengün'ün basketi.
Alperen'in şu andaki performansından hiç memnun değil.
İçeri çok rahat girdi. Joel Berry basketi atıyor. Şehmus Hazer bıraktı Joel Berry. Joel Berry şimdi Furkan, son beş saniye. Furkan basketi atıyor. Süresinde Markel Johnson. İçeride Klobuchar'la Furkan kaldı. Johnson içeri girdi, dışarı çıkardı. Joel Berry. üç sayılık isabet Joel Berry'den geliyor. Top kaybı oldu Beşiktaş Icrypex'in. Carvel Anderson bir kötü pasta ondan geldi. Şimdi Blackman o topu aldı. James Blackman zor da olsa pozisyonu bitirdi. Aldridge pozisyonunu o atışı kaçırdı. Şehmus girdi. Johnson şimdi Joel Berry. Onun denemesi isabeti bulamadı Furkan. Rebound mücadelesi. Furkan rebound almayı başardı ve basket atıyor Furkan. Çok yumuşak. Geri karşısına aldı. İçeride Furkan harika pozisyon aldı. Ve smacı vuruyor Furkan alacak. Şehmus iyi geçti. Şehmus Hazer harika slalomlarla içeriye giriyor Şehmus.
Ama bazı takımlar çok fazlaca dediğim gibi sorun yaşadılar.
İçeriye harika giriyor Markel Johnson.
Kaçırdı.
Ki hani üç oyuncu dört oyuncu beraber geliyordu Ferri ile beraber.
Evet evet.
Hemen yardım geldi. Alperen dışarı çıkardı. Şehmus üç sayılık atış kaçtı. Alperen hücum reboundunu aldı ve basketi atıyor Alperen Şengün. Alberi İçeriye Şehmus'a doğru. Şehmus son anda o topu Ömer Topal'dan almayı başardı.
Yani çok hem ikilik yüzdeleri hem üçlük yüzdeleri yani yüzde yetmişli civarlarda.
Alp, Alperen'den bir hücum reboundu daha.
Alperen'le devam ediyor.
Şu anda Beşiktaş'ta o kadar rahat hücum ediyorlar ki hani kaçırdı. Şehmus şimdi dışarı çıkardı. Markel Johnson atışı kaçırdı. Alperen içeri tipliyor.
Joel Berry. Furkan içeride pozisyon almaya çalışıyor. Johnson şimdi Şehmus Hazer'e döndü. Son dört saniye, üç saniye. Şehmus içeri girdi.
Çok kuvvetli.
Basket faul geliyor Şehmus Hazer. Furkan perdeye geldi. Şimdi Şehmus Hazer tepede. Furkan'ı yeniden perdeye çağırıyor Şehmus. Mert Celep üzerinde kaldı bir an için. İçeride Furkan topu aldı. Şimdi Blackman köşeden üç sayılık isabeti buluyor James Blackman. on ikinci sayı.
Tabii istemedikleri top kayıpları çembere top atamadan geri dönmüşler. Dört defa üst üste.
Joel Berry'den üç sayılık isabet geliyor bu sefer. Bu arada bir top kaybı Klobuchar'dan Alperen'den Markel Johnson'a. Markel Johnson potaya gitti, basketi attı Johnson. Aldı onun pası. Blackman potaya gitti, basketi atıyor James Blackman. Bir düşünce ama pas yerini bulmayınca o sadece harika bir düşünce olabildi.
Evet. Buradan da güzel bir pas geldi.
Şehmus Alperen Şengün asisti yapıyor. Şehmus'un da beşi diyecekti, vazgeçti. Şimdi içeride Alperen birebir kalınca rahat bir şekilde evet karşısında basketi attı Alperen. Geldi orada. O baskıyı kırmış oldu siyah beyazlar. Şimdi Alperen Bekir arkasında, Mert de yardıma gelmek için hazır.
Oo.
Harika asist, harika smaç geliyor Şehmus Hazer'in smacı.
Çok güzel gördü.
Yardım gelen tarafa döndü. Şimdi Alperen. Alperen Şengün basket faulü.
Çok düzgün bir karakter. Gerçekten e, yedi sekiz sezonu zaten Türkiye'de geçirdi. Toplamda kariyerini.
Markel Johnson son beş saniye. Johnson içeri yüklendi, pasını verdi. Şimdi Serhat Ali Karagül'le üç sayılık atış kısa düştü. Rebound geliyor ama Furkan Altalı'dan. James Blackman. Markel Johnson. Markel Johnson'dan pas Furkan'a. Furkan tersten bitiriyor. Furkan perdeye geldi. O perdeyi kullandı. Berry orta mesafeli atışta isabeti de buluyor Joel Berry. Dönen top Berry'de kaldı. Şimdi James Blackman. James Blackman, Şehmus rebound alıp pozisyonu tamamladı. Şehmus Hazer. Sefer kaçırdı. Şehmuz'dan Alperen'e pas. Alperen Şengün kaçırdı. Şehmus tamamladı. Şehmus böylece double double'ı yaptı.
Double double yaptı.
onuncu farkı yine tek top tutuyor Blackman.
Oo.
Blackman
Çok kritik attı.
İlacı buldu Blackman. Bu üzerinden uzak mesafeli atışı bu sefer kaçırdı. Şehmuz'dan hemen Alperen'e. Alperen Şengün basketi atıyor Alperen Şengün.
Bu arada asist saymış şu anda istatistik.
Evet.
Bir asist daha yazdık Alper, Alperen basket faul.
Oo. Aa.
Bugün Gazanfer Bilge'nin çemberleri çok ilginç.
Evet.
Bütün topları almak istiyor.
Oyuncuları seviyor, evet. Yani bu bitiriş de çok gerçekten e, hani iki asist daha yaptırmayı deneyebilir Şehmus.
Markel Johnson içeriye, Alperen'e harika bir pas Johnson'dan.
Oo. <laughs> Şu anda egal etti.
Şimdi Şehmus. Blackman. Dışarıda Johnson. James Blackman üç sayılık atış kaçtı. Alperen hücum reboundunu aldı. O da double double yaptı.
Oo.
Harika da bir asist verdi Alperen Şengün.
Back pass.
İkinci reboundu oldu. Enes rebound'a gitti. Bir de blok geliyor Alperen'den. Şimdi Şehmus Hazer.
Oo.
Şehmus'un smacı. Hep Johnson'ı arkasına aldı. Alperen de yardıma gelmeye hazır. Alperen ona yardıma geldi. Johnson da topu çaldı. Yeniden Şehmus gidiyor. Bu sefer turnikeyle bitirdi Şehmus Hazer. Evet, Büyükçekmece yüksek bir yüzdeyle attı ama genelde çok zorlama üçlükler de değildi o attıkları aslında.
Evet. Yani çoğu boş atıştı.
Şimdi Blackman. Blackman'dan üçlük. Johnson'dan bir asist daha. Son bir şut Alperen için kullanmak istedi aslında Ahmet Kandemir sanırım orada.
Evet.
O da farkındaydı.
Bir alley pası atmak istediler de kısa kaldı.
Al Alperen otuz bir sayıyla rekoru kırıyor. Daha önce otuz sayısı vardı Petkim Spor karşısında.
Evet.
otuz bir sayı, on reboundla double double geldi.